Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki hepiniz iyisinizdir. Haftayı ortaladık. Zaman hızla akıp geçiyor. Şöyle geçmişe baktığınızda sanki hiçbir şey değişmemiş gibi hissediyor olabilirsiniz. Ama emin olun ki çok şey değişiyor geri planda. Siz bunun biraz daha ayrıntıya girdiğinizde görebilirsiniz. Hatta kendi hayatınızdaki durumlardan da bunu çıkarabilirsiniz. Birçok dişil enerji kendini ilerletiyor, yolunu açıyor. Farklı alanlarda kendi yeteneklerini sergilemeye ya da yeni yeni yetenekler kendine katmaya çalışıyor. Eriller de bu arada tabii ki zorluklarla uğraşıyor. Siz sabır enerjisinde bunları yaparken onların zorlukları devam ediyor arkadaşlar. Bugün sorgulayacağım şey ilahi adalet onlarda neler yaşatıyor? Onlara neler yaşatıyor? Bunu sorgulamak istiyorum. Tabii ki zamansız zamana niyet alacağım. Bu arada yazdıklarınızı okuyorum tabii. Yorumlarınıza teşekkür ederim. Hype edenler oluyor. Hype demek herhalde videoyu ön plana çekiyor demek. Bu arada teşekkür butonu aktif biliyorsunuz. Oradan teşekkür gönderenlere de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Arkadaşlar yorumlarda bazılarınız olumsuz, evet, ya da bazılarınız tiye alıyor. Ya da sadece beni dinlemekten zevk aldıkları için gelenler var. Biliyorum. Sabır enerjisi çok tükendi. Onun da farkındayım. Olsun. Bundan birkaç gün önce biraz yükselişe geçmiştik. Ama sonra tekrar düşmeye başladı. Bugün de düşük. Umarım ki yarın yükseliriz. Ben artık bunları dert etmiyorum. Sadece sizlerle baş başa olmak, sizlere bu bilgileri sunabilmek bana tabii ki mutlu ediyor. O zaman ben niyetimi aldığıma göre şimdi ilahi adalet onlara neler yaşatıyor? Bununla ilgili bir tane şiir seçelim. Belki onlarla ilgili bir bilgi bize verir. Evet. Bir tane açtım şimdi. Ne diyor? Vuruldum ihtişamla. Bakalım ne anlatıyor bize. Nasıl da ihtişamla vuruldum sırtımdan ama. Yola çıktığım insanlarca. Hiç içmeyen ben nasıl da cigara tüttürdüm arka arkaya oturduğum masada. Dilim büzüştü, yutkunamaz oldum. Duyduğum onca lafın ardına. Yüreğim örsün üstünde intiharla baş başa. Nasıl da ihtişamla vuruldum sırtımdan ama. Artık adım çıktı budalaya. Hala duruyor izi sırtımda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu insanlar ilahi adaleti gerçekten yaşıyorlar. Sırtlarından vurulan vurulana çok darbe almışlar. Siz oldukları yerde. Bunu da bu şiirde anlamış olduk.
Dost dedikleri ya da yanına aldıkları ya da o seçtikleri kimseler tarafından yaralılar, bunu anladık şu anda. O zaman başlayalım enerjiden bakmaya. İlahi adalet onlara neler yaşatıyormuş? Tabii güzel şeyler de yaşatıyordur muhakkak. Ama zorluklarla geçen bir süreç burası. Şimdi arkadaşlar burada evli olanlar için konuşayım. Mesela karşı taraf evliyse şu anda evliliğiyle ilgili gerçekten çok zorlu bir süreçten geçiyorlar. Evet. Birincisi bu. Çünkü dengeye gelmeleri gereken bir nokta, eril dişil dengesini sağlayamıyorlar. Bu yüzden de bu evlilikleri berbat bir durumda görünüyor. Eğer evli değillerse iş noktasında yeni bir iş kurmaya ya da bir sözleşme yapmaya ya da bir işin için imza atmaya ya da devlet memurudur yeni bir döneme geçmeye, nasıl diyeyim, terfi almaya falan gibi bir süreçte ilerliyorsa burada da kötü durumdalar. Yani iş sıkıntısı da maddi sıkıntılar da çok fazla. Evet. Dengeleri gitmiş. Üçüncüsü burada size verdiği sözlerle ilgili. İlahi adalet onlara öyle şeyler yaşatıyor ki bu sözü tutmamışlar geçmişte. Sizinle o kadar ahenkli, uyumlu hissettikleri halde ruhsal olarak sizin kadersel sürecinizde bu bağ olmasına rağmen bakın bağlılığı görüyorsunuz. Artık maskeler görünüyor, maskeler düşüyor. Bu bağlılık ortaya çıkıyor. Ve bu süreçte sizi yapayalnız bıraktılar, verdikleri sözü tutmadılar ya. Onlara ilahi adalet sizi ışık olarak gösteriyor ve bu ışığa doğru o yolda düşe kalka yürümeleri gerektiğini bize anlatıyor. Bakalım, evet, gördüğünüz gibi hayal kırıklıkları oluşturmuşlar. Ve aslında ilk başta hayalle yola çıkmışlar sizinle ama sonra sizi hayal kırıklığına uğratmışlar. Şimdi ilahi adalet onlara ne yaşatıyor? Şu anki süreçte bunların hepsini görebilirsiniz de görmüyorsanız hissedip duyma olasılığınız da var arkadaşlar. Sizi bakalım ne kadar güzel bir ruhsal birleşme var burada. Hem eril dişil dengesi tam hem de duygusal anlamda bir anlaştığınız insandan bahsediyorum. Bir aşk var ortada. Bir ruh eşi bağlantısı, bir ruh ikizi bağlantısı var ortada. 22 rakamı görüyorsunuz ki kupa ikilisi 222. Yani arkadaşlar burada büyük bir sınavın eşiğindeler. Yaşadıkları Yanlış seçimler yüzünden bu sınavdalar. Unutmayın. Size çok bağlı hissettikleri bir süreç ama 5 rakamı kıtlık bilincidir. Sizden yoksun olduklarını bize hissettirir. Ve bunu değiştirmek adına da şu an bu sınavları vermek zorundalarmış. Dedim ya, şu dolunay yaklaşıyor belki. Bu dolunay etkisiyle size doğru adım atıp tekrardan bu süreci halletmek enerjisine geçiyorlar arkadaşlar. İlahi adalet onlara ne yaşatıyor? Tamamen hayatlarındaki yolculuk size doğru, verdikleri söze doğru ya da her şey sizin için. Bakın şöyle söyleyeyim. İş yaşadıkları işte, maddi süreçlerinde, kariyerinde ya da evliliğinde ya da ailesinde, nerede olursa olsun ya da başka bir alanda fark etmez. Size verdiği sözlerle ilgili yerine getirmediğinden kaynaklı büyük bir sınavın içinde. Bu bağlılığı onlara öyle bir derin hissettiriyor ki sistem yapayalnız ve yokluk içindeler. Siz güçlüsünüz, bereketlisiniz. İmparatoriçe olarak dişil enerjinizin hakkını veriyorsunuz onların gözünde. Hadi bakalım, sistem tabii onlara bunu böyle gösteriyor. Size baktığımda şöyle <clears throat> tabii negatifte olanlarımız da çok fazla var. Değil mi arkadaşlar? Şimdi ilahi adalet onlara ne yaşatıyor? Bu enerjiydi. Görelim. Bir fırsat yakalamalarını istiyor sistem. Onlara belki bir fırsat sunacak şu anda. Bu fırsatı değerlendirmeleri gerekiyor. Bir seçim yapmaları. Çok duygusal enerjideler. Şu an dolunay etkisi dedim ya. Ya da yeni ay etkisi. Ama dolunayla birlikte devam edecek bu gördüğüm kadarıyla. Endişeler, korkular çok fazla onların hayatında. Ev sorunları yaşıyor olabilirler. Aileyle ya da dedim ya bir önceki enerjide eğer evlilerse bunlar yaşıyor. Evli değillerse kendi ailelerle ilgili süreçler de var. Eğer ki bu bakın bir yıkım var. Görüyor musunuz? Yıkım. Evleri yıkıldı. Evlilikleri yıkıldı. Aileyle kavgaları var. Anneyle, çocuklarla ya da işte kardeşle. Ya da burada kendi evim dediği, kendi evi içerisinde mutsuz birinden bahsediyorum. Bir hastalık, yakınının bir kaybı, yakınının bir hastalığı olabilir. Burada sistem onlara bunu yaşatıyor ki seçimi düzgün yapabilsinler.
İkilemleri artık bıraksınlar çünkü onlara bu fırsat sunacak. Ummadıkları yerden bir fırsat sunacaklar. Ama daha şununla başa çıkamadılar. Hala bakın burada oturmuş kara kara düşünen bir eril var. Çok kötüler enerjisel olarak. Bu seçim yapamazlarsa eğer bakın hep yanlış seçim yapmışlar ya, şu an keder ve üzüntü yani hak getire. O kadar yoğun bir durumda. Şu an sinir, öfke sizin hayatınızda kıskanıyorlar bu arada. Onu da söyleyeyim. Çünkü kendileri gerçekten kötü durumdalar. Sizin hayatınız biraz daha onlara göre yolunda gidiyor, güçlü duruyorsunuz. Maddi manevi ayaklarınızın üstündesiniz ya. Belki kimseye eyvallahınız kalmadı bu anlamda. O yüzden onlar da bunu kıskanıyorlar mı? Evet. İşte bu seçimi yapabilirlerse, bu yanlış seçimlerden çıkıp da bu acıyı, kederi geride bırakıp size doğru yol alabilirlerse işte o zaman bu fırsat önlerine çıkacak. Kapı aralanacak görünüyor ama şu an yıkım içinde olduklarını söyleyebilirim. Belki bir dedim ya, bir ev yandı, yıkıldı ya da bir inşaat çöktü. Her şey olabilir arkadaşlar burada, onu da söyleyeyim. Yaşadıkları süreçlerden bahsediyorum ben. Bir iş yeri yıkıldı. Bu ev dediği kendi iş yerini o kadar sahiplenmiştir ki iş yeriyle ilgili bir yıkım yaşamış da olabilir. O da olabilir. Evet, yanılsama diyor ki o kadar yanıldım ki. Onlara yanıldığını gösteriyor sistem. Sizinle bütünleşmesi gerektiğini, olgunlaşması gerektiğini gösteriyormuş. Çok stresteler. Bakın, koşturuyorlar. Her an altlarında bir balon patlayacakmış gibi. Her an tehlikedeymiş gibi. Böyle diken üstündeymiş derler ya, diken üstündeymiş gibi stresleri var. Arkadaşlar baktıklarında size geçmişte farklı görüyorlardı. Şimdi farklı yansıyor. Çünkü yanıldılar. Şu anki ay enerjileri de bunu gösteriyor. Ortaya çıkarmış artık. Sizi ne kadar çok üzdüklerini görüyor musunuz? Birkaç kere hem de tek bir kere de değil. Belki birkaç kere adım attınız, her defasında aynı darbeyi yediniz. Belki aldattılar. Belki verdikleri sözü tutmadılar. Belki nasıl diyeyim, yanlış seçim yaptılar. İşte kariyer, parayı seçtiler, anneyi seçtiler. Her şey olabilir. Zaten başta da enerji olarak bize vermişti ya, sözlerden bahsetmişti. Sizinle bütünlük içinde olması gerekiyor çünkü siz imparatoriçesiniz dedim ya. Bu özelliğinizi artık onlar net bir şekilde görüyor. Yani siz de erkek ya da kadın olan arkadaşlar bunu biliyorsunuz artık. Yeni gelenler için söylüyorum.
İmparatoriçe deyince kadın olarak algılamayın. Dişil enerjinin bu dünyadaki en üstün versiyonu olarak düşünün. Yani erkek ya da kadın fark etmiyor. Burada artık bir erginlik, bir olgunluk dönemine geçiyorlar ki sistem onlara bunu dayatıyor. Evet. Stres tavan. Diken üstünde ne yapacaklarını bilmeyen insanlar var karşımızda. Devam ediyorum. Baskın yemek. Bakalım neymiş o? Belki aşk ortaya çıktı net bir şekilde. Aşkı reddedip duruyorlardı ya bunlar. Şimdi bu aşkı reddedemeyecekler. Hep gurur yaptılar, gurur yaptılar, ego yaptılar, hırs yaptılar. Bu aşkı reddettiler. Şimdi kendi kendilerine bir baktılar ki bundan vazgeçemiyorlar. Gerçekten aşıklar. Ya da şöyle diyeyim, hayatlarında artık birilerine yakalandılar. Belki eşlerine sizden dolayı yakalanmış olabilirler. Ya da çocuklarına sizden dolayı yakalanmış olabilirler. Bunun kara kara şu an biraz düşüncesini yaşıyorlar mı? Yaşıyorlar. Ama politika yapıyorlar bununla ilgili. Hesaplama yapıyorlar. Size bunu göstermek de istemeyeceklerdir. Bakın buradaki politika size doğru bir hata yapma lüksü yok artık. Bunun farkında ya. O yüzden birçok şeyi size göstermemek kararında. Aşık mı? Evet aşık. Tutkuları var mı? Evet tutkuları var. Ama ya kendiyle ilgili size yaptıklarından dolayı farkındalık baskın enerjisi vardır ya. O enerjiyle her şeyi artık görüp bilmek ve negatifte kalmak. Ben ne yaptım böyle dercesine. İlahi sistem onlara bunu gösteriyor. Demek ki bunları yaşatıyor arkadaşlar. Diyor ki şu anda benim bir an önce hızlanmam lazım. Bir an önce bu aşkı elde etmem lazım ama biraz politik davranmak zorundayım. Çünkü hataya yer yok. Hata yaparsam beni bir daha kabul etmez. O da gurur yapıyor çünkü onun gurur yapmakta hakkı. Ben ona gerektiği gibi davranmadım. Şimdi arkadaşlar burada somut bir başlangıç enerjisi istiyorlar mı? Evet, çok fazla istiyorlar. Devam edelim bakalım İlahi adalet onlara neler yaşatıyor. Süpürge, Aziz ve Haç. Şimdi arkadaşlar mutluluk için artık yönelmişler. Mutluluk için hayatlarındaki acıyı, kederi, onların önündeki engelleri süpürmek durumuna gelmişler. Evet. Aziz olmak evli olan insanlar olabilir. Evlenip boşanmış olabilir. Ya da gerçekten sözü dinlenen toplumda bir insan olmak.
Burada kendi yetisini kazanmak da olabilir. Çünkü bunlar hep toy enerjideydi ya. Artık toy enerjilikler çıkacak. İşte ilişkiyi sahiplenmek, geleneksel olarak sizi sahiplenmek, evlenmek, barklanmak, bunun gücünü göstermek. Bazıları gerçekten fiziksel acı içerisindeler şu anda. Onu da söyleyeyim. Baya baya acılar var. Onun dışında yabancı ülkede olanları görüyorum. Burada uzaklık mesafesi, artık bunların hepsini ortadan kaldırmak istiyorlar mı? İstiyorlar. Kendine olan güvenini yitirmiş insanlar vardı. Bunu toparlaması gerektiğinin farkında. Bir yol sunuldu. Onlara hep o yolu yazı turayla geçiştirmeye çalıştılar. Ama şimdi artık hayır. Ben seni seviyorum diyebilecek bir olgunluğa erişmeye başladılar. Hep toy. Görüyor musunuz arkadaşlar? Toy enerjiler acı veriyor. Artık bunun onlar da farkındalar. Bu toy enerjilerle sizlere gelemeyeceklerini ilahi sistem öyle bir anlatmış ki. Öyle bir yaralar. Hani şiirde de anlattı ya. Öyle sırtından bıçaklandım ki. Bakın sırtından öyle bir bıçaklanmış ki insanlar tarafından burada da görünüyor. Farkında mısınız? Acılar içindeler. Devam ediyorum. Size doğru koşturup mutluluğu yakalamak için çözüm arayan, sizinle bir evlilik noktasında ilerleyecek olanlar görüyorum burada. Bakın engeller, uzaklık engeli olabilir. Fark etmez. Ama aranızdaki illaki uzaklık engeli değil. WhatsApp engeli, sosyal medya engeli, telefon engeli, her şey olabilir. Sizi bir yerden görmüyor da olabilir, görüyor da olabilir. Fark etmez. Ama kendi de engel koymuş olabilir. Diyor ki bu engelleri aşmak adına güçleniyorum, olgunlaşıyorum. Evet. Doğru da söylüyor. Çözüm. Bu çözümü bulur bulmaz zaten sizinle bir şifalanma enerjisiyle konuşacak. Net konuşmalar yapması gerekecek. Mutluluğu sizinle odaklamış. Üçlü bir vadede bu mutluluğu elde edeceğini söylüyor bize. Konuşacağını söylüyor en azından. Evet, birden de devam edelim bakalım. Güzel. İlahi adalet onlara öyle yıkımlar, öyle acılar vermiş ki demek ki bu yeni ay döneminde daha da fazla ön planda bunlar görünüyor. Ama devam ediyor. Yani şu retro süreci onların geçmişi tamamlamalarıyla ilgili zaten. Geçmişte sizi yarım bıraktılar ya. Bu yarımlığı tamamlamak durumundalar arkadaşlar. Bu korkuyu artık aslında işlerinden de bir an önce size doğru adım atsınlar. Ama net, kararlı, öyle yalpalaya yalpalaya bir adıma bizim ihtiyacımız yok.
Evet, diyor ki burada, buradaki yılanı ben şifa olarak alıyorum. Şimdi geçmişte tabii ki başka yılanlar vardı biliyorsunuz. Araya koydukları üçüncü kişiler vardı. Ya da o üçüncü kişilerden etkilendiği süreçler vardı. Yılan olarak. Ya da dili vardı. O dili var ya, yaralıyordu sizi. Size öyle laflar etti ki belki yaraladı. Ama buradaki yılan şifa enerjisi. Belki 7. aydan itibaren başladı bu şifa enerjisi. Ya da ayın 7'sinden itibaren başlayacak şifa. 2 gün sonra. Çözüm 33 rakamı zaten ruh rakamı. Biliyorsunuz burada bu çözümü bulmak durumundalar ki şu an korkular, endişeler yüzünden sizi kaybetme korkusu yaşıyorlar. O yüzden ara ara belki küçük adımlar atanlar var. Köprüleri kurmaya başlamışlar. Belki bir engeli kaldırdılar. Bir sosyal medya engelini kaldırdılar belki. Farkında değilsiniz. Ya da kaldırmadılarsa da burada küçük küçük iletişime geçip oradan buradan haber yollayanlar var. Bu bağları güçlendirmek ya da aradaki o köprüyü hiç koparmadan yavaş yavaş ilerletmek adına atılan bağlar. Aşk enerjisi yüksek burada arkadaşlar. Korkular işte bu yüzden aktif. Ben seninle bu dengeyi sağlamak istiyorum. Evet. Korkuyorum, senden para aldım, veremedim, korkuyorum. Korkuyorum, senden duygu aldım, veremedim, korkuyorum. O dengeyi kuramadım ama artık somut bir başlangıcı kesinlikle yapmak adına, bu küçük başlangıçtır zaten, bu da yavaş yavaş atılan köprülerdir biliyorsunuz. Bu çözüm üzerine geldi. Çözüm bu. Bir yerden yavaş yavaş gelmeye çalışıyorlar. Kötüler, korkuyorlar, kaybetmek istemiyorlar ve şu anda bunun endişesini çok fazla hissediyorum burada. O zaman meleklerimizden bir tane kart alalım. İlahi adalet onlara neler yaşatıyor? Toprak dörtlüsü para konusunda ya da kariyer konusunda çok dikkatli olmaları gereken bir süreçten geçiyorlar. Evet, imparator olmak istiyorlarsa güzel bir liderlik yapmaları lazım. Organizasyon yapmaları lazım. Size doğru adım atabilmeleri ya da kendi hayatlarını kontrol altında tutabilmeleri için para konusunda, kariyer konusunda ya da somut olan o sürece dikkatli davranmaları lazım. Evet. Kararlarını iyi almaları lazım. Çok düşünmeleri lazım. Sizinle ilgili değil bu.
Onlar çünkü size doğru gelirken eril enerjiler bir başlangıç maddiyatla ilgili ya da somut olarak kendilerini güçlü hissetmezlerse yapamazlar. Burada toprak ası, bolluğun akışı. Demek ki buradan çıkıyorlar. Artık yavaş yavaş bu maddiyat döngüsü ya da somut olan o sorunlar, mahkeme süreçleri, aileyle olan çatışmalar ya da işte nasıl diyeyim kendini bir türlü konfor alanına atamayan, çıkaramayan kişiler imparator olmaya, biraz daha liderlik göstermeye ya da organizasyonla size doğru bir başlangıç yapmaya hazır olmaya başlamışlar diyelim. Egolar artık geride kalıyor. Ego diye bir şey kalmadı onlarda, biliyorsunuz değil mi? Yani çoğunda kalmadı diyeyim. Ego yapanlar da boşa ego yapıyor. Çünkü onları kale alan yok. O zaman soruyorum, bu hafta bu adımlar bize tıpış tıpış geliyor mu diye soralım. Ya biz tabii ben böyle tıpış tıpış deyince sizden hoşuna gidiyor olabilir ama yine de espri olarak kabul edin. Bize geliyorlar mı? Bakalım bu hafta. Adım görünüyor arkadaşlar. Şu an adımları küçük atacaklar demiştim ya. Çünkü aradaki o köprüyü bir anda kuramıyorlar bunlar. Sadece korktukları için belki. İçinde bulundukları yıkım, evle ilgili işte evdeki çocukla ilgili ya da kendi gerçekten bir evle ilgili, bir arsayla ilgili. Ya herhangi bir şeyle ilgili, burada iş yeriyle ilgili yıkımları var ya. İşte burada dengeye gelerek bir adımları olacak mı? Duygusal bir adımdan bahsetti. Evet, dengeye gelmek adına zaten askıya alınmış bir süreç var arkadaşlar. Acı çekiliyor. Bu askıya alınmış süreçte gerçekten acı çekiyorlar. Ve devam ediyorum. Ellerinin kollarının bağı yıkılıyor burada. Görüyorsunuz değil mi? Yıkım enerjisi. Çok aktif ya bu. Bu hafta olsun, geçmiş haftalarda olsun fark etmez. Bu yıkımı ben bu hafta için daha fazla yoğun aldım diyelim. En azından hepsi bir yerden düşüyor anlayacağınız. Yıkım çok geldi. Ellerinin kollarının bağları buradan bu yıkımla çözülüyor ama. Şimdi bu yıkım onlara acı verebilir. Ama bir yandan da bağları çözecek. Karma bitecek demektir. Arkasında ne geliyormuş? Bakın kadersel. Yaşadıkları her şey kadersel artık. Kader onları, ilahi adalet onları öyle bir duruma sokuyor ki hiç yanlarında olmak istemezsiniz. Siz bu şekilde daha iyisiniz. Onlar o yıkımı yaşasınlar ki sizin değerinizi daha fazla anlasınlar. Bakın siz ipteki inciler gibi kralların ellerinde kaldırılacaksınız. Kader sizden yana. Bakın arkadaşlar. Alın kabul edin. Bu güneş sizin içinizde var. Onlar da bu güneşi sonsuz kılsınlar. Öyle gelsinler bize.
Ya beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkürlerinizi unutmayın.